Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Nioh severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim sizlerle birlikte bir önceki bölümümüzde aşağıdaki yan görevi aradan çıkarmıştık. Bu bölümümüzde yukarıdaki yan görevi aradan çıkarmak istiyoruz. Öncesinde de birkaç tane aksiyon almak istiyoruz. Learn Skills diyerek Onmyo'ya geçiyorum. Onmyo tarafında öncelikle Lifesteal Talisman'ı oluşturuyorum. Düşmanların stamina doldurmasını yavaşlatan bir içerik bu. Bundan faydalanmak istiyorum. Daha sonrasında aşağı iniyorum. Şuradan Protection Talisman'ını oluşturuyorum. Burada Rejuvenation oluşturabilirsiniz. Yani Oasis gibi görev yapar. Ben keyif alıyorum. O yüzden bunu da yapıyor olacağım. Yani envanterimde bulunsun istiyorum. Ek olarak şuradaki Living Weapon süresini uzatan Inanimate Enchantment'ı da açıyorum. Gear noktasında şöylesi bir gear'e sahibim. Şöylesi bir dizilim var. Burada Onmyo büyücü seti için skill statında 8'iz ama body statında 8 değiliz. Body için bir miktar daha puan vermemiz gerekiyor. O yüzden special effect'lerden faydalanamıyoruz. Sıkıntı değil. Bundan sonraki puanlarımızı body'ye vereceğimiz için sorun olmuyor. Buradaki fan içeriğini Blacksmith'ten satın almış bulunuyorum. Blacksmith'te etkileşime girerek sizler satın alabilirsiniz. Burada Shrine'a gidip Ready Jutsu diyerek birkaç tane jutsu oluşturmak istiyoruz. Şimdi var olanları öncelikle kaldırıyorum. Biz sıfırlamış olmak adına. Süper. Şimdi ilk olarak düşmanımızı zayıflatmak için Devigorate, Lifesteal ve Weakness'ı oluşturuyorum. Bunlar bende bulunsun istiyorum. Daha sonrasında şuradan Water Shot'ı oluşturuyorum. Wind Shot'ı oluşturuyorum. Hani envanterde yine bunlar bulunsun istiyorum. Şurada Water Talisman'ı oluşturmak istiyorum. Şuradan Lightning içeriklerini aldım. Kendimizi bufflayabilmek adına Protection ve Steel'ı aslında almak istiyoruz. Steel alamıyorsanız, yani şu an yer kalmıyorsa mesela Lightning'i bırakabilirsiniz. Yerine Steel alabilirsiniz. Şimdi bunların atanması kısmını bir ayarlayalım. İlk olarak hani düşmana debuff yapacağımız şeyleri şuraya atmak istiyorum. Hani onlar burada bulunsunlar. Life Steal'ı atamak istiyorum. Burada bulunsun. Düşman zayıflatan Weakness'ı buraya atmak istiyorum. Tık tık tık. Şurada Fire Shot olsun. Onu şuraya koyalım. Water Shot olsun. Buraya koyalım. Wind Shot olsun. Wind Shot'ı şuraya koymuş olmak istiyorum. Protection Talisman şurada kendimi bufflayacağım içerik. Steel Talisman burada kendimi bufflayacağım içerik olarak bulunsun istiyorum. Water Talisman'ı da hop, şuraya koymuş oldum. Hatta yok, tamam, okey, sıkıntı olmasa bir sakınca yok, konuşamadım. Şimdi bu içerikleri tamamladık, buraya gidiyoruz. Zaten bir tur öldürmüş olduğumuz bir boss'u tekrardan öldürmeye gidiyoruz. Kendisi yine suya karşı direnci az olan bosslardan bir tanesi. Yani sen benim kopyamı yendin, bir de gel bakayım sıkıysa beni yen tadında Tachibana karşı bizleri bekliyor. Yapacağımız şey şu. Öncelikle kendimizi bufflıyoruz.
Sonrasında onu debufflayacağımız içerikleri ayarlayıp karşısına geçiyorum. Öncelikle şu lifesteal'la başlıyorum. Ki şeyini azaltsın veya yavaşlatsın diye. Burada bir tane taşımız var. Bu taştan faydalanabilirsiniz. Yine bu atakları dodge'lamak için. Water shot'lar olur, diğer shot'lar olur, fark etmez. Onlardan faydalanabilirsiniz. Ne zaman ki bu arkadaşın staminası azaldı, böyle bayağı düşük bir seviyeye geldi. Yaklaşıp kendine vurun. Bu kırmızı işareti çıkarmak istiyorsunuz ki yani kritik saldırılar yaparak kendisine hasar verebilir. Yere düştükten sonrasında gerekirse yine ağır saldırı yaparak canını azaltabilirsiniz. Şu an belli bir mesafesi var. Ebediyete karşı sizi kovalayamaz, biliyorsunuz onu. Şu hayvanın sizi yakalamasına izin vermeyin. Fazla fazla hasarlar vuruyor biliyorsunuz ki. Yine biraz staminasının azaldığı yerlerdeyiz. Bir tık arkalara vesaire kaçtı. Kendisini debufflayacağım içeriklere geçtim. Biraz uzaklaşıyorum. Yine EI saldırılarına benzer şeyler yapmak niyetinde. Önce hasarını azalttım. Biraz daha uzaklaşıyorum. Hani bazen baitlemek iyi oluyor. Yani o bir saldırı yapsın şeklinde baitleyip daha sonra uzaktan debuff atmak daha mantıklı olabiliyor. Kesinlikle hafife almayın çünkü çok psikopat saldırıları vesaire var. Yani boş yere canınızı sıkabilir gördüğünüz üzere. Hop. Tamamen bu ağır saldırı hasarlarını oynuyoruz. Yani bizim şu anki taktiğimiz burada bu. Ok ve yaydan falan faydalanabiliyor, dert değil. Yeterince uzandayız. Lifesteal bitmek üzere, bir tane daha lifesteal attım. Dodge'layamadım ve beni tek vuruşta öldürdü sağ olsun. Çok yüksek oranda hasar vurduğu için burası gerçekten tatsız bir hal alabiliyor. Silahımızla bufflayalım madem. Hareket edebilir miyim? Teşekkürler sevgili oyun. Birkaç kez bunu tekrar edebilsek zaten kesiyoruz boss'u da. Birkaç kez tekrar edebilirsek kısmı gerçekten bazen aşırı derece işkence haline alabiliyor. Yapabildiğiniz mertebe yani dolandırın bunu. Yani normal bir fight'a girebilirsiniz. İşte ne bileyim normal saldırın, bekleyin o saldırsın sonra siz saldırın falan da iğrenç bir hasarı olduğu için çok bir anlam kazanmıyor. Yani hani sadece zihinsel olarak sizi rahatsız eder diye düşünüyorum. Beni rahatsız ettiği gibi. Uzaklaşıyorum. Bufflarımı atmak istiyorum.
Özellikle life steal şeyi bitmesin. Canınız full olsun. Yani bunlar bir tık kritik. Vurduğu hasar ortada yani. Şu an bunu yaptıktan sonra saldırabiliriz. Yani bayağı bir staminası bitmiş olacak çünkü. Harika ya. Staminasının az olduğu bir noktadayım. Saldırabilsem saldırabilmek istiyorum. İmkan tanırsa şayet. Tanıdı sağ olsun. Oh hayır. Bir tık aç gözlü oradaki saldırışım. Çok ters, çok anlamsız bir yere sıktın sevgili karakter onu. Biraz kendisini debufflayalım. Şey yapamasın.
よもやここまで追い込まれるとは。
Özellikle kılıcını buffladığı o, yani Living Weapon'la buffladığı dönemlerde çok fazla hasar vuruyor ne yazık ki. Taktiğimiz tamamen işte bu saldırısını yaptıktan sonra enerjisini azaltıp kendisine saldırmaktan geçiyor. Ama asla hafife almayın. Yani tek vuruşta öldürebiliyor az önce gördüğünüz gibi. O yüzden boş yere kendinizi zor sokarsınız. Etrafta koşturun bu şekilde o skill'lerini spamlarken zaten staminasını bitirecektir. Eğer ki lifesteal şeyi aktifse. Değilse işiniz biraz iş olabiliyor. Harika. Buraya gitmek istiyorum. Sen de şu an birebir uğraşmadan öncesinde. Hani lifesteal şeyi olmadan her zaman için staminası var.
誠の雷神が力。
Şu an bir vuruşta bizleri öldürebilir hale geldi zaten. Bir saldırıya bekleyip atak şeyleri bittikten sonra saldırmak istiyor insan da her zaman yaklaşırken uzaklaşan, uzaklaşırken sizi kovalayan bir atak patern izlediğinden çok bir şey ifade etmiyordu. Dostum <laughs> o kadar zorladın ki yani bir kerecik olsun saldırmama izin versen seni kesmiştim. Bir kerecik olsun. Ne yazık ki izin vermedin. Gerçekten çok başarılı. Bu sefer biraz daha agresif oynayarak hızlı bir şekilde aradan çıkarmak niyetindeyim. Yani taktiği genel olarak anlatabildim diye düşünüyorum.
Oğlum ikisini de nasıl dodge'lamış olabilirsin ya? İki tane talisman kullan, ikisini de dodge'lamış gözüküyorsun. Helal olsun ya.
誠の雷神が力、とくと見よ。
Yap saldırını oğlum. Evet yap, zıpla, hoplamalarını vesaire yap şu an. O kadar uzağa kaçıyor ki yani ben de bir şey yapamıyorum, o da bir şey yapamıyor. Çok saçma bir senaryoya evriliyoruz ikimiz de. Burada defans içeriklerinden faydalanmak istiyorum.
よもやここまで追い込まれるとは。
Orada yere düştüğüne bakmayın. Hani çok şey yapabiliyor. Hani çok böyle hızlı bir şekilde ayağa falan kalkabiliyor. Onlar yere düşmüş olması bir şey ifade etmiyor diye belirtmiş olayım yani. Okay. Burada bunlardan faydalanmayı kesinlikle istiyorum. Ya skill spam yapıyorsun ya sürekli kaçıyorsun. Dur artık, durduğun yerde gözünü seveyim. Bir tane vuruşum kaldı yani. Boş yere uğraştırma beni. İnanılmaz. Ve kendisini yenmiş olduk.
素晴らしき技のさえ、一層お強くなられたようですな。
Biraz gereksiz zorladığını düşünüyorum.
西国三好様には本多忠勝殿と並び称され、西国無双と祭り上げられたものの、心は乾くばかり。銀千代がこと死ぬまで悲惨。立花の義、他ならぬ銀千代に教わったのだ。心を殺し、太閤様への義を貫くのみ。
Buna bağlı olarak Paired Raiken içeriğini elde etmiş olduk. Yani bir başka Guardian Spirit'imiz var artık. Buradan Go Forward deyip quest'imizi tamamlıyoruz. Ve aslında eğer ki gelirse, yüklenirse şu an ekran, göstermek istediğim bir şey var. Gördüğünüz üzere bu adadaki aslında bütün ana ve yan görevleri şu an için tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki bölümümüzde bir sonraki arka doğru, bir sonraki chapter'a doğru ilerleyeceğiz. Orada görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.